Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili balık burçlarını ve yükselen burcu balık olan arkadaşları Temmuz iki bin yirmi birde neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. İş hayatınıza başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Yol çıktı. Sevgili arkadaşlar, bazılarınız için e, iş hayatında taşınma var. Aynen zaten bakın değnek üçlüsü aynı zamanda kılıçası. Yeni başlangıçlar için, yeni savaşlar, yeni mücadeleler için ve yeni zaferler için. Ee, Temmuz ayı sizin için bunlarla dolu olacak ve bununla alakalı yola çıkma bu taşınmadır. Yurt dışı, yurt içi, e, yeni bir ev alma ya da bir yerlere gitme, iş değiştirme. Bunların hepsini değnek üçlüsü kendinde barındırır. Sevgili arkadaşlar ve tılsım, e, kılıç ası da pardon, yeni mücadeleleri gösterir zaten. Müjdeler ve e, üstesinden çok güzel bir şekilde başarıyla geleceğinizi ve zaferin sizden yana olduğunu söyler. Daha iyiye, daha güzele doğru bir gidiş var Temmuz ayında. Birçoğunuz sevgili arkadaşlar e, Temmuz'da yollara düşeceksiniz. Hayırlısı olsun diyeyim. Hakkınıza her şeyin güzeli, en güzeli hatta olsun. Daha iyiye, hepimiz aslında var olan şartlarımızdan daima daha iyiye doğru yol alalım. Evet sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar, iş hayatınızda güneş kartı belirleyici kartınız. Dediğim gibi bu e, öğrenci olan arkadaşlar için eğitim alanıdır. Evde oturuyorsanız, ev hanımıysanız sizler için de evinizdedir iş hayatınız. Ben genel olarak iş hayatı diyorum, siz kendinize göre uyarlayın. Sevgili arkadaşlar bakın bir kere belirleyici kartınız güneş kartı çıktı. Güneş kartının yanı sıra burada da değnek ası çıktı. Belirleyici kartınız zaten e, kılıç asıydı ve genelde balık burçlarında her zaman için sizlerde hepsi güzel de çıksa bir tane böyle üzücü bir kafanıza takacakla alakalı bir kart çıkardı. Ama maşallah diyeceğim, Temmuz'da kesinlikle öyle bir şey yok sevgili arkadaşlar. Bu çok güzel. Güzel bir ay geçireceksiniz. Hatta şimdiye kadar baktıklarımın içerisinde en güzeli sizinki çıktı sevgili arkadaşlar. Bakın.
Değnek ası yeni bir şeylere başlamayı, yeni bir işe girmeyi, yeni bir e, ortamı, her şeyin yeni baştan başlayacağınızı gösterir. Bazen de bu var olan işinizde yeni projeleri, yeni bir şeyleri atılım yapmayı ya da yeni kararlar alıp onları yürürlüğe koymayı gösterir sevgili arkadaşlar. Ya da serbest meslekle alakalıysanız belki de sıfırdan yeni bir iş kuracaksınız. Her şeyin ama yeniden ve güzel bir şekilde dileklerinize, arzularınıza yönelik geliştiğini gösterir. Yani burada her şey sizin istediğiniz şekilde gelişmektedir. Onun dışında kontrolsüz bir şey yoktur ve güneş zaten sizden yana, güneş gibi parlıyorsunuz. Her şey çok güzel gelişecek. Destenin en iyi ikinci kartıdır güneş kartı sevgili arkadaşlar. Ve burada değnek onlusu, evet yükünüz ağır, yükünüzü topluyorsunuz ve yola koyuluyorsunuz. Bu çıkacağınız yeni yolda biraz önünüzü görmüyorsunuz. Bir takım zorluklar var, bunları biliyorsunuz. Yolun nereye varacağını da biliyorsunuz aslında ama o hedefe varabilmek için zorlanacağınızı, yorulacağınızı biliyorsunuz. Bunu bile bile ama başarıya sizi götüreceğini de bildiğiniz için bu yola isteyerek ve bilerek çıkıyorsunuz sevgili balık burçları ve başarı sizden yana olacak, şartlar sizden yana çünkü güzel bir Temmuz ayı iş açısından sizi bekliyor. Peki duygusal hayatınıza bakalım. Kader çarkı çıktı belirleyici kart olarak. Sevgili balık burçları, e, duygusal olarak kendinizi iyi hissedeceğiniz ama daha sonrasında Ağustos ayında, Eylül ayında çok daha iyi kendinizi hissedeceğiniz bir döneme doğru yol almaya başladığınızı gösteriyor kader çarkı. Çünkü şu an küçük küçük de olsa güzel gelişmeleri size müjdeleyip sizi mutlu ediyor, sinyaller veriyor. Ama asıl büyük olay önünüzde daha ve ileride. Onun müjdesini veriyor şimdiden. Hayatınızda güzel, büyük gelişmeler, büyük değişimler olacak sevgili arkadaşlar. Bu bir taşınma olur, başka bir şehire, başka bir yere sıfırdan başlarsınız. Ya da bekarsınızdır, evleneceksinizdir, yeni bir hayata geçiş yapacaksınızdır. Bunun gibi yeni bir şeylere başlangıcı gösterir ama ölüm kartı burada şunu gösterir. Eski dönem bitiyor, yeni dönem başlıyor ve yeni dönem kesinlikle sizin için daha hayırlı olan ve daha iyi olandır. Güzele doğru gidiyorsunuz ve bakın az önce verdiğim örnekteki gibi Aziz kartı çıktı. Aziz kartı evlilik kartıdır. Evliliğinizde gerçekten evliliğ, evliyseniz de bir e, yeni döneme geçiş yapacağınız bebekle olur. Ailenize yeni birinin katılacağı söz konusu olacaktır. Ya da e, zaten bebek bekliyorsunuzdur. Onun doğumuyla bu gerçekleşecektir.
Var olan aşamayı bitirip yeni bir aşamaya geçişi gösterir sevgili arkadaşlar bu. Ya da aile içerisinde yeni bir fert ailenize katılacaktır, evlilikle olacaktır bu belki de. Bunları da müjdeler sevgili arkadaşlar. Kendiniz de olabilirsiniz ama onu da söylediğim gibi bekarsanız evlenmeye yönelik e, adımı da gösterir bu. Aynı zamanda e, yeni birilerinin de hayatınıza gireceğini de gösterir. Ama bu girecek olan kişiler ciddi yönde evliliğe doğru gidecektir. Yani bir dönüm noktası gibi olacak sevgili arkadaşlar. İyiye doğru bir gidişat olacak ve köklü değişimler olacak. Onu müjdeler kader çarkı ve diğer kartlar da bunu desteklemiş oldu. Peki sağlığınızda sizi neler bekliyor? Sevgili arkadaşlar, bir kere sağlığınızda imparator olarak burada resmediliyorsunuz. Dünya kartı zaten destenin en iyi kartı. Bakın sevgili balık burçları, destenin ikinci en iyi kartı güneş kartı dedim. En iyi kartı da dünya kartı, o da sizde çıktı. Ve burada da e, tılsım dokuzlusu. Bu da bolluğu, bereketi, sağlığı, huzuru, mutluluğu gösteren bir karttır. Maddi manevi bunları gösterir. Ve bakın gerçekten dünya kartı da tamamlanmayı, eğer şimdiye kadar yapmış olduğunuz bir tedaviniz vardıysa ya da bir süreç içerisindeydinizse, sağlığınızla alakalı bir şeyleri yapıyordunuzsa onunla ilgili çok güzel sonuçlar alıp belki bitireceksiniz, belki de devam edecekseniz bile büyük ölçüde artık çoğunu geride bırakacaksınız. Çok güzel ilerlemeler kaydettiğinizi göreceksiniz bu ay sevgili balık burçları. Ve gerçekten imparator olarak burada resmediliyorsunuz. Tahtınızda sağlam bir şekilde sağlıkla, güvenle oturuyor olacaksınız. Sevgili balık burçları, gerçekten e, Temmuz ayı sizin ayınız. Yeniliklere ve güzelliklere açık olun. Hepsini kabul ettim deyin. Çok güzel çıktı çünkü. Ve e, başlığı da sizin burcunuzun ona göre atacağım. Çünkü on iki burcun içinde Temmuz ayında en güzel sizin çıktı. Tüm güzellikler sizlerle olsun sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar. Önümüzdeki ay sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.